Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı yakışıklı oyuncumuz Erkan Meriç'ten yepyeni videoları, yepyeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Başarılı oyuncumuzun, karizmatik oyuncumuzun bu muhteşem görüntülerini izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel, en muhteşem görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.